Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza hoş geldiniz. Melon Sandbox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF'ı canlandıracağız. Son eşyaları yapıyorum. Sonra FNAF'ın yeri bitiyor. Videoyu açmadan önce video hemen hızlıca bitmesin diye videoyu açmadan yaptım burayı. Son detaylar kaldı. Onları da sizlerle yapmak istiyorum arkadaşlar. Son detayları yapıyorum. Evet, yapıyorum. Evet arkadaşlar, reklam girdi. Evet. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptık. Ve şu anda oyunda gece. Son şeyleri ekliyoruz. Bitiyor. Bir durun. Ne dur, video çekiyorum, dur. Evet, ilk gece yapacağız. İlk gece sonra bitiyor. Evet, biraz zor. Bitti. Evet, ışık da var. Oyuna başlıyoruz. Şu anda gece. Biz bir güvenliyiz. Seslendirmek başlıyor. Üf, çok sıkıldım ya. Güvenlik olarak. Uf. Neyse.
Evet, bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu bazenleri geliyor. Bu bazenleri kovalıyor. Dürt. Seni yemeye geliyorum. Dürt. Dürt. O ses de ne ya? Neyse ya, ben keyfime bakacağım. Dürt. Dürt. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey unuttum arkadaşlar. Maalesef onu yapmam lazım. Bir şey yapmayı unuttum. Şunu yapmayı unuttum, bir durun. Şundan sonra dekor bitiyor. Evet. FNAF'ımız gitti. Yanlışlıkla yanlış bir şey yaptım. Yeni FNAF var ama arkadaşlar. Yedekleri depoda saklıyoruz. Yenisi geliyor. Neyse, o boş ver. Kapı yok oyunda. Ve reklam gelecek.
Evet, kapı yok. Yani adam öldü demek. İçerideki adam yok olacak birazdan. Haberi yok. Ama bazı şeyler görüyor. O ne lan? Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Biri geliyor. Aa, ne oluyor, ne oluyor? Şimdi lan ne oluyor? Şapkayı takmam lazım. Şapkayı şakacıktan yapacağız maalesef. Şapkayı taktım. Sus lan. Tank. Freddy öldü. Ne yaptım ben? Bir robot öldü. Neyse. Başkanım gelirse mahveder. Başkanım geldi. Sen neden robot kırıyorsun? Al şunu. Bu da robotun parası. Ödeyeceksin bunu. Üf, neyse ödeyeyim. Robot yer altından yeniden geliyor. Allah Allah Allah. Donk. Evet, saat 5 şu anda. 6 oldu. 6 abi. Konser başlıyor. Herkes coşsun. Benim adım Freddy. Benim adım Freddy. Herkesi eğlendiririm. Benim adım Springtrap. Herkesi eğlendiririm. Bazılarına sarılıp imzalarımı atarım. Ben biraz yırtıldım ve kırıldım ama herkese sevip herkese sarılırım.
Yuppi. Bitti. İşim bitti. Müdürüm, müdürüm, müdürüm. Kaç TL vereceksiniz? İyi çalıştın ama robotu bozdun. Aslında 900 bin maaş veriyorum ama 800 bin verdim. Al. Çok iyiydin ama. Yuppi.